Merhabalar. Kızım bak e, yapıyoruz değil mi? Merhabalar arkadaşlar. Ee, yeniden merhabalar. Devam ediyor arkadaşlar. Ay sen kanal mı çekiyorsun? Evet, inşallah abone alabiliriz ablacığım. İnşallah. İnşallah yavrum, inşallah. İnşallah. Bekle ablam. Evet, kanal çekiyoruz biz. Kayınço. Kayınço mu oluyoruz biz lan? Evet, kayınço oluyoruz galiba. Ne oluyoruz biz? Bilmiyorum. Ee, hoş geldin. Hoş bulduk. Lan e, ablama bir şey yapmıyorsun değil mi? Ne yapacağım? Salak mısın sen? Üf, mangal yaparız burada, bir keyif çekeriz. Aa, siz de benim gibi keyifçisiniz. Annem buraları çok güzel sulamış. O benim annem. Salak mısınız ya? Üf, üçümüzün de annesi. Hatta burada olan herkesin annesi. Ya ah babacığım, seni çok seviyorum. Ben de sizi yavrum, ben de sizi. Bir fotoğraf çekinsek mi keşke? Ay, fotoğraf makinemizi unuttuk. Yani sen bir kayay ver, benim kardeşimi elleyemezsin, defol ya. Ehe, e, kardeşim her zaman böyle değil değil. E, çünkü oh, e, her seferinde böyle yapmaz o. E, bu arada siz emzik mi takıyorsunuz? Yani emzik takıyorsanız ben onu iki yıl önce bıraktım. Altına sıçıyor mu? Sıçmıyorum. Aa, aslında...
İşte daha
Oğlum e, tuvalete götüreyim ben seni. O ne hayır, tuvalete götüreyim ben seni. O ne hayır, yapmadım ben. Eh çocuklar, teyzelerim bekleyin, ben sizi sevmeye geleceğim. Eh. Bunun burada ne işi var? Dın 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 dın. Anne başlıyor anne. Ne yapıyorsun? Aa! Benim güzel kızım gelmiş. Torilerim, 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 torilerim. Oy ben sizi yerim. <laughs> Çocuklar kalk yürü hadi, sil şu şeyini de. Çöp yok. Ay ellerimi de yıka şurada. Yıkadım anne. Tamam yürü. Ay elimi bile yıkıyorum. Kız ne yapıyorsun? Ay sus ya, gerizekalı. Teyzelerim. Aa şimdi sen mi seviyorsun? Al şunu sev biraz. Ne yapıyorsun? İyiyim. Çocuklar geldim. Ha iyi. Yani iyi ne yapıyor? Ya teyze biliyor musun? Ben ne yaptım biliyor musun? Ben e, sizin annenizi eve getirdim. Yani şimdi ağzıma geleni söyleyeceğim sana. Bırak annemizi. Çocuklar susun lütfen. Ben sizi özlerim. Tamam biz de biz de. Biz de. Çocuklar ben size ben size ne vereceğim biliyor musun? Ne vereceksin? Ne vereceksin? Ne vereceksin? Yapma Selim öyle.
Ben size bakın burada ne varmış. Bunu vereceğim. Oo, hayatımızda görmediğimiz bir şey. Öyle mi yaptın? Evet öyle yaptım abla. Bizim çocuk çok akıllıdır. Ay bizim çocuk diyorum pardon ya. Dah bizim çocuk çok akıllıdır. Oğlum e, tatlı konuşsana, öyle konuşma. Ben İmparator bilekliklerini yaşattı. Öyle konuşma dedim ya ben sana, düzgün konuş. Ben e, küçüktüm büyüdüm. Ne yapıyorsun ya, çocuğun ay şeyini bozuyorsun. Ya bir şey yapmıyorum, öyle konuş çocuğum, öyle devam et. Sen bebeksin, sen şey değilsin. Annesi onun, annesi onun Türkçe hocası. Tabii ki de böyle çocuğunu edecek. Ee, ben de çocuklara bakın kreş uzmanıyım. İyi o zaman çocukları sana verelim. Hı. Ay beğenmediyseniz gidin o zaman. Üf. Torunumları şöyle koyayım. Ay gel bakalım. Gelin bakalım. Anneanne sen anne ya. Anneanne. Yok bir şey yavrum yok. Bana yardım edecekler gelsin. Anneciğim ben gideyim bir içeri halkına bakayım. Orhan bir gelsene. Orhan mı benim adım? Gel işte bir. Ay ay. Çocuklar gene burası dolmaya başladı. Özel konuşacağız baba, özel. Tuvalete gidelim biz. Bak oturayım şöyle, dur bekle şunu kapı, kapı kapatayım da. He otur babacığım otur, sen yaşlısın. Aa bu ne güzelmiş böyle. Midem bulanıyor. Tamam gel şey yap. Bana yardım olacak gelsin. Anneciğim ben geliyorum. Ben de geleyim. Üf, gel. Pis. Evet çocuklar bana oradan şey çıkarın. Heh, et kavurma yapacağım. Anneciğim et kavurma derken. Kurban bayramı yavrum, kurban. Kurbanımız kesildi mi? Bizim kesilmedi. Bizimki kesildi anneciğim. Tamam sizinki kesildiğini bana haber verin. Ben e, şu kurbanlık eti yapacağım. Tamam. Kızım sen onu pişir. O anneciğim o hiçbir şey yapmıyor ya. Üf. Kızım sen de kahve yap şu adamlara. Tamam anneciğim. Kahve makinesini nereye koymuşsun? Bunda mı yapayım? Yok bunda yap. Bir tane bardak var. Çocuklara şundan koy ilk önce. Çocuklar içsinler şunu. Tamam anneciğim. Bak o da bardakları koyuyor. O da bir iş yapıyor yani.
Yavrum sen onu yaparken ben de bunların kahvesini sorayım. Kahveyi şekersiz mi? Kahveyi şekersiz içer misin? Anneciğim sen beni biliyorsun. Her seferinde şekerli içerim. Tamam şekerli. Ee, sen neyle içersin? Ya da ben neden uğraşıyorum ki? Aynen anne. Kızım efendim. Sen çalışkan olacaksın. Sen bizimle gel. Sen bizimle beraber et elçiliği yapacaksın. <laughs> Dın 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 dın. Bu büyük bir gururdur. Ahali toplanın. Biz tarafından. Bekle.
Hmm. Ha, patlamış mısır yiyelim. Bir beni de. Tamam sen de ye. Bak bir tane kalmış.
Ya! Yavrum yavrum bebekçe konuş. Ya! Aferin yavrum.
Aferin.
Ve sen et elçiliğinde gel bakalım. Kaç kişi kaç kişi kahve içiyorsa kahve içiliğini yaz. Kızım sen daha pişiremedin. Anneciğim pişiriyorum. Sen şu gelinine söyle. Baksana bir bardak bile doldurmadı. Yavrum ben tutayım sen yap. Anne. Anne. O zaman o zaman ben sen baharatları dök.
Kavun pişer.
Ben eti kızartayım. Sen neden ona yardım ediyorsun? Onun eli ayağı var. Ve en kolay görev o. Kıskanma görümce. Yavrum yavrum o daha yeni ya. Ay anne kaç yıl oldu evleneli. Bizden bile önce evlendi onlar. Neyse doldur kızım. Aa, aa, baksana çok büyük bir görev işledim. Dur sana da doldurayım. Doldurmuyor bu. Salak doldurmuyorsun. Evet üç tane çocuk var değil mi? Evet sizin çocuğun, ay, o çocukla beraber. Siz ne zaman çocuk yapacaksınız? Anneciğim ya. Yavrum hadi siz şu koltuğa yayılın. Oturun beraber. Biz bu kayınpederle burada böyle oturacağız. Yavrum hadi git.
Do you, do you?
Yavrum hadi hadi gel ben de anneme yardım edeyim. Bütün kadınlar mutfağa lütfen. Anne ben de içmek istiyorum. Tamam o zaman git arkadaşlarının yanına. Tamam. Kardeşlerine. Evet kardeş oluyorsunuz siz. Git. Ay kardeşim. Sağ ol kardeşim. Bu da benim. Of, benim çocuğum var yani iki tane. Ya benim de bir tane var sen yapsana. Ya ben nasıl yapacağım sus ya.
Sus ya. Üf.
Dur şu ışıkları açalım kör. Ya yeter artık bu oldu. Yavrum güzelce. Şimdi onu fırına koyacaksın. Anneciğim saçmalama lütfen. İyi tamam yavrum tamam. Evet bunu kime vereceğiz? Bunu çocuklara ver. Çocuklar zaten bunu anca bitirirler. Çok büyük. Aynen anne o kadar büyük ki. Çocuklar gelin bakayım mutfağa. Tamam. Geldik. Hadi bakalım.
Arkadaşlar biz böyle getirdik işte günümüzü böyle kuzenlerle beraber. Siz de kuzenlerinizle neler yaptıklarınızı bana açıklayın lütfen. Yani yorumlar kapalı. Neyse arkadaşlar, bir kurban bayramımızın daha sonuna geldik. Bundan sonra babaannemize gideceğiz ve baba tarafını göreceksiniz. Ee, ve e, tanıtayım yani size tanıt tanıtma şansım olmadı.
Babaanne burada ama babaanne burada.
Şimdi bu benim ablam arkadaşlar. Ee, ablamın adı ne? Ne oldu? Evet, e, ablamın eşi, ablamın eşinin adı yani şu gördüğünüz beyefendi Daniel oluyor.
Evet.
Daniel ben. Daniel ben. Ee, bu yanımdaki ablam ise benim. Ben tanıtabilir miyim kendimi? Tanıtamaz. Tanıtamaz. Tanıtabilirim.
Atabot.
Tamam, tanıt o zaman ya.
Olsun ama.
Ben arkadaşlar çok inatçıyımdır. Kendimi çok severim. Ee, ben de onun eşi olarak işte yakışmıyor ya, şunun kendine önüne bak. Ben de ben de Louis'in ismini koyan Lila.
Şu batımamsı gibi ben bir tane.
Lila, evet, Lila adı.
Mami batımamsı yiyebilir miyim buna?
Yani benimle bitti patlamış mısır. At şunu aşağıya. Bu benim annem, annemi tanıtayım arkadaşlar. Annem ve babam arkadaşlar.
Evet.
Babamın adı e, aslında babam Türk. Ali adı. Annemin adı da Emine. E, bu da işte görümce arasında. Ya benim adım da e, benim adım da Melike. Evet, Türk buldu benim geride kal kardeşim. E, merhaba. E, e, onun adı da işte onun da adını da Türk koydular. Neden Türk koydunuz anne? Türk olsun dedik, Türk yaşasın dedik. E, benim adım da arkadaşlar e, benim lan, ne yapıyorsun ya? Benim adım da Mehmet. Mehmet. E, benim adım da Ömer. Ömer evet. Yani yanımızın adı Ömer. Evet arkadaşlar, görüşürüz.